Bir şey istiyor musun anne? Karnın acıktı mı?
Yok kızım, sağ olasın. Gelmedi mi Dilek?
Aman dur anne, sakince duralım biraz. İstediğin kadar uğraş anne. İstediğin kadar aman ben şöyle evlat yetiştiriyorum de. Bazen olmuyor işte.
Büyütme kızım. Onlar genç. Bazen öyle
Sırf sana değil ki anne. Bana da hırlıyor. Yani tam şey oldu bu. Hani derler ya, tosbağa çıktığı deliği beğenmezmiş diye.
değişir kızım, değişir. Bir gün onun da ayakları suya erer. Meraklanma.
İnşallah anne, inşallah.
Of of.
Evi tutalım bir an önce. Mobilyaları da oraya yollarlar hiç olmazsa.
Evet.
Dilek.
Hı.
Ya şu nikah tarihini öne mi alsak biraz?
Niye? Ne oldu ki?
Canım ne bileyim. Hani o kadar da uğraştırmadı. Benim işte tam vaktinde olunca. Beklemeye ne gerek var diyor insan.
Vallahi bazen benim de aklımdan geçmiyor değil. Bunalıyorum yani. Ama davetiyeler hazır. Her şey ona göre. Şimdi sil baştan olmaz.
Ne oldu ki? Niye bunalıyorsun?
Aman canım, annem ayrı dert, babaannem ayrı dert.
Hastalıklar ha.
Annem hasta tamam ama babaannem? Vallahi babamı gömdü kadın. Korkuyorum annemi de gömecek. Hastayım diyor ama ne bileyim.
Canım ne yapsın zavallı? Vade defterini o yazmıyor ya.
Sen çekmiyorsun tabii beyefendi. Geceleri bir dinlesen onun ahı ofu bitiyor, diğerinin dinlemesi başlıyor. Ev değil asri mezarlık sanki. Öf!
Hadi görüşürüz.
Gelmeyecek misin?
Yok, işe dönmem lazım.
Tabii canım, kim gelir ki?
Saçmalama canım, ne ilgisi var? Gelmediğim ev mi sanki? Dilek, hem yapma böyle. Bugün onlara, yarın bize.
Yaparım efendim. Bana bak, böyle konuşma şey şey. Anlaştık, hatırla. Ne benimkiler ne seninkiler. Çekemem vallahi. Anne! Ben geldim. Of anne ya, yine mi?
Böyle mi denir küçük hanım? Yine miymiş?
Aldın mı ilacını?
Ah, aldım. Ah, ah, ah.
Ne baktın? Kriz geçirdi yine, kriz.
Dilek.
Yalan mı anne?
Sen bakma buna anne. Ne dediğini bilmiyor bu.
İyi ya, siz bile bile konuşun.
Allah'ım sen sabır ver bana.
Kusura bakma kızım. Kusura bakma.
Ay ne var bunda anne?
Ne olur kusura bakma.
Olur bunlar, meraklanma sen.
Ya Rabbim. İnsan ne hallere.
Hadi anne, yat sen şöyle hadi. Ha?
Anne bu koku da ne böyle?
Yok bir şey, git yat sen.
İnanmıyorum ya. Altına yaptın. Altına yaptın sen.
Dilek, git yat dedim. Bitti gitti işte.
Ay iğrenç ya, iğrenç. Belediye helası gibi burası.
Dilek, tamam artık.
Kalkıp gitsene iki adım yere. Özellikle yapıyorsun değil mi? Mahsus yapıyorsun.
Dilek, yeter. Yürüyebilse kalkardı herhalde babaannen.
Şunu savunup durma sen de anne. Sen de pek meraklısındır zaten pislik yıkamaya.
Aa, Sen ne biçim konuşuyorsun öyle?
Çek şunları, çok pis.
Sus artık!
Sen bana vurdun. Vurdun bana.
Evet, geç bile kaldım vurmakta.
Bitti bu iş, tamam mı? Gidiyorum. Hemen yarın gidiyorum. Siz ikiniz küflenin burada, tamam mı? Kendi pisliğiniz içinde boğulun. Ben gidiyorum. Gidiyorum ben.
Dilek ne oldu? Öyle arayınca merak ettim.
Evi tuttun değil mi?
Evet, neden?
Hadi gidelim. Düğün falan istemiyorum. Gelinlik de istemiyorum. Nikah yapalım, bitsin bu iş.
İyi ama Dilek ne oluyor?
İstemiyorsan söyle, tamam mı?
O nasıl söz öyle?
Öyleyse gidelim.
Anne Dilek'e neler oluyor?
Gidelim dedim değil mi ben?
Senin ağzının tadını kaçırdım Ayşe. Hayatını mahvettim senin.
Yok anne, deme öyle.
Senin öz anan değilim ben. Hangi gelin kayınvalidesine yapar böyle? Vaktiyle dedim sana ben üç günlere filan olayım.
Senin gelininim ben. Senin bana yaptığın analığı unutur muyum sanıyorsun? Kendi oğluna, rahmetliye bile müdafaa etmedin mi beni? Çocuklara canımızı verelim tamam. Ama hürmeti edebi de kaldırıp sokağa atamayız ki anne.
Ne olacak şimdi o kız fena bir şey yapması var.
Nikaha gidiyorlar anne. Gelinliksiz, ana babasız, davetsiz derneksiz nikaha. Ne yapabilirdim ki ben?
Ah, aldın mı?
Ya gördüm vitrinde, dayanamadım.
Vakit var daha hayatım. Acele etmeseydin.
Dilek ya. Annenleri aradın mı hiç?
Aramam mı gerekiyor?
Canım sen bilirsin ama yani biraz...
Yemeğe oturalım. Yıka elini hadi.
Ayşe. Ayşe. İyi misin kızım? Ayşem. Ayşe kızım. Kızım. Ayşem. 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 Ayşem ne oldu sana? Ayşem. Ayşem kızım. Yardım edin. İmdat. Yardım edin. Ayşem. Ayşem. Yardım edin. Yardım edin. Yardım edin. Yardım edin. Yardım edin. Yardım edin.
Ay ben ne pişirsem acaba?
Ay vallahi her gün taşı taşı bitmiyor.
Sen neler aldın?
Sadece domates. Ne yapacağımı şaşırıyorum.
Ben de mantı yapacağım.
Hazır mantı mı?
Sarımsaklı yoğurt da çok iyi olur.
Aa, evet iyi olur.
Evet, başka da ne yapsam hiç bilmiyorum.
Evet, evet, evet. Camı mı kırılmış bunların?
Aa, evet.
Biz gidip bir bakalım şunlara. Bir haftadır görünmüyor bu Ayşe. Hı?
Yazık ya. Biri yaşlı, biri hasta.
Asıl o kız. O Dilek katırmış ana. Düşman başına öylesi vallahi. Bastı gitti. Yüzlerine bile bakmıyor baksana.
Hay Allah'ım yarabbim. Evde yoklardır belki.
Yok canım. En azından yaşlı kadın seslenirdi. Bir koku duyuyor musun sen de?
Evet ya, nedir bu?
Dur bakayım.
Vallahi bayılacağım ben.
Aa! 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 Aman Allah'ım! Birilerini çağıralım hemen. Ölmüş bunlar, ölmüş.
Muhtar aradı. Annem ve babaannen. İkisi de ölmüş. Komşu kadınlar onları bulduklarında
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.